Yeni anayasayı tartışırken bu mevcut yerel yönetimlerle merkezi yönetim arasındaki ilişki biçimlerini belki bu bağlamda biraz düşünmemiz lazım. Esas itibariyle merkezi yönetim kendi yetkilerini yerel yönetimlere bırakmak konusunda biraz kıskanç davranır şeklinde bir yaklaşıma sahip olabiliriz. Yani politikacılar iktidara geldiklerinde ellerindeki bu iktidarı paylaşmak pek istemeyebilirler ve o konuda hani bir siyasi değerlendirme bu yönde yapabiliriz. Ama mesela Türkiye'nin anayasa sisteminin de böyle bugünkü anlamıyla ben ona katı merkeziyetçilik diyeyim, bu kadar katı bir merkeziyetçilik şeklinde bir sistem kurduğunu ve hatta bunun değiştirilemez olduğunu ileri sürmek aslında bugünkü anayasanın kötü hükümlerine rağmen bence zor. Ama maalesef yargı organları da bu kanaatte. Anayasa yargısında da Danıştay'da da bu tip yorumlara sıkça rastlıyoruz. Mesela ben 123. maddeden bahsettim. İdareyi düzenleyen, idare kuruluş ve görevleriyle bir bütündür diyen ve bu bütünlüğün işte daha sonra 125, 126, 127. maddelerde somut düzenlemelere işaret eden hususlarda işte nasıl merkezi idarenin lehine bir takım düzenlemeler getirdiğini belki söylemek de gerekir. Ama ondan öte biliyorsunuz bir değiştirilemez 3. maddemiz var. Asıl problem zannederim bu 3. maddenin 1. fıkrasının genel yargı organları, yüksek yargı tarafından anlaşılış biçiminden de kaynaklanıyor. Bu yerel yönetimlerin özerklik düzeyiyle ilgili tartışmaları ele alırken. Üçüncü maddenin birinci fıkrası hepimizin bildiği, anayasanın içinde sıkça tekrarlanan bir prensip ifade ediyor. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür diyor. Şimdi bunun ne anlama geldiği, bunun içine nasıl doldurulacağı çok tabii tartışılabilir aslında ama Anayasa Mahkemesi Türkiye'de bu ifadenin Türkiye'nin üniter devlet olduğu şeklinde yorumluyor. Ve üniter devlet değiştirilemez. Bugünkü anayasa tartışmalarında da bunu sıkça dillendiren siyasi gruplar, partiler, parti sözcüleri filan da var. Yani kamuoyunda da böyle bir yerleşik kanaat var. Yani devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü eşittir üniter devlet. Halbuki böyle bir eşitlik aslında yok. Yani devletin ülkesi ve milleti bir bütündür ama bu bütünlük federasyonla da olabilir. Yani federasyon olduğu zaman da bir devlet, onun ülkesi bir bütündür. Yani Almanya'nın bir ucundan, Almanya dışından Almanya'ya Mesela Bavyera'dan pasaportla girersiniz ama Hamburg'a kadar hiç kimse size pasaport sormaz. Sonra oradan Danimarka'ya geçerken belki bakarlar ama şimdi Avrupa Birliği olduğu için zaten bütün Avrupa'nın içinde dolaşıyorsunuz. Ama Almanya'nın ülkesi federasyon olmasına rağmen bir bütündür. Üstelik Almanya bir milli devlettir aynı zamanda. Yani özünde bir ulusal devlet teşkilatlanmasının adıdır. Dolayısıyla bir devletin ulus devlet olması ve aynı zamanda ülkesinin bir bütün olması ki hemen belki hatırlatmam gerekir, ülke bütünlüğü, bir devletin toprak bütünlüğü, bütün uluslararası insan hakları ile ilgili anlaşmalarda temel bir sınırlandırma sebebidir. Yani devletler ülke bütünlüğünü korumak için hak ve özgürlükleri aslında sınırlandırabilirler. Tabii bu sınırlandırmanın nasıl anlaşılacağı ve hak ve özgürlüklerin özüne dokunma meselesiyle ilgili nerede durulması gerektiği filan, o tabii bizim daha özgürlükçü yorum yapmamız gerektiren bir başka nokta ama hani esas itibariyle bu üniter devletle ülke bütünlüğü arasındaki bir özdeşliğin bizim yargı organlarımız tarafından kurulan özdeşliğin aslında olmadığını bir defa söylememiz lazım. İkinci söylememiz gereken şey, üniter devlet olduğunu kabul etsek bile, yani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın üniter devlet yapısını öngördüğünü kabul etsek bile bu üniter devletin merkeziyetçi ya da ademi merkeziyetçi yöntemlerle idare edilip edilemeyeceği konusunda tercih yapma olanaklarımız son derece geniş bir yelpazeye yayılır. Yani üniter bir devlet merkeziyetçi bir biçimde örgütlenebileceği gibi çok ademi merkeziyetçi, hatta işte Avrupa'daki İspanya'nın sunduğu örneği bir kenara bırakarak konuşsak, çünkü İspanya için adı konmamış bir federasyon ya da utangaç federasyon filan gibi nitelendirmeler de var ama mesela İtalya için böyle bir şey yok. Fransa için böyle bir şey yok ama Fransa ki bizim idari sistemimizin ve idari hukukumuzun temel kaynaklarından birisi olan ve aşırı merkeziyetçi bir devlet olmasıyla ünlü olan Fransa, zannederim en son 2003'te anayasasında yapmış olduğu değişikliklerle desantralizasyonu bir anayasal ilke olarak benimsedikten sonra işte bölge idarelerinde filan doğrudan o bölgenin halkı tarafından seçimle iş başına gelmiş olan organların inisiyatifini merkezi idarenin atanmış temsilcilerine veya atanmış ajanlarına göre artıran düzenlemeler yaptı. Bugün Fransa'da da bölge idarelerinin özerklik derecesinin Fransa tarihinde hiç belki görülmedik ölçüde artmış olduğunu söylediğimiz bir noktaya geliyoruz. Keza gene üniter devlet ve ulus devlet olma niteliği Tartışmasız bir gerçeklik olan İtalya'da ve İtalyan Anayasası'nda bölge idarelerinden bahsedilmekte ve o bölge idarelerinin ayrıca Fransa'da da bir miktar böyle bir düzenleme var ama İtalya'da daha, İtalyan Anayasası'nda daha net bir ifadeyle bölge idarelerinin aynı zamanda yasama yetkisi var. Dolayısıyla üniter devlet, onun karşıtı olan federal devlet, üçüncü maddeyle ilgili olarak bana sorarsanız devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü tamam ama federasyon da olabilir hatta. Ama diyelim ki bunu en dar anlamıyla yorumluyoruz ve bunu bir üniter devlet olarak görüyoruz ama bu üniter devleti benimsemiş olduğunu o şekilde bir anayasa yorumu yaptığımız halde bile şöyle bir düzenleme yapmamızın önünde de bir engel yok. Fransa'dakine ya da İtalya'dakine, hatta belki İspanya'dakine yaklaşan ölçülerde mahalli idarelere onların yetkilerini artıracak şekilde bir düzenleme yapmamıza da bir engel yok. Yani ademi merkeziyetçiliği yerel yönetim düzeyinde demokratik katılımı ve yerinde yönetim işlerini halletmeyi teşvik edecek şekilde bir yasal düzenleme yapmanın da önünde bana sorarsanız bir engel yok. Ama madem ki yargı organları bunu böyle yorumluyor, o zaman yargı organlarının bu yorumuna dayanarak teşkil eden anayasa metnini yeniden yazmak lazım. Ve nasıl yazmak gerektiğini de belki bu bağlamda düşünmek lazım. Burada kritik olan bir konu var, ona da değinip bitireyim. Kritik olan konu şu: yerel yönetimlerin özelliğini mevcut sistemde de artırabiliriz, geliştirebiliriz ama burada yerel yönetimlerin özelliğini düşünürken parmak basmamız gereken asıl hukuki mesele yerel yönetimlerin kendi başlarına düzenleyici bir işlem yapıp yapamayacakları meselesi. Şimdi belki hukukçu olmayanlar için biraz fazla teknik bir laf etmiş olabilirim ama şöyle bir şey, düzenleme yapma, yani kural koymak, regülasyon yapmak yetkisi bizim hukuk sistemimizde önceden bir kanun olmadan böyle bir şey yapılamaz. Kanun yapma yetkisi ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir ve anayasamızın zannederim 6. maddesi olmalı. Yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Bu yetki devredilemez diyor. Şimdi kanun olmadan da siz yönetmelik yapamazsınız. Dolayısıyla yerel yönetim birimleri düzenleyici işlemi ancak yönetmelik şeklinde yapabilir. Yani ilk elden asli anlamda düzenleme yapma yetkisini biz yerel yönetimlere bu anayasa düzenimize göre veremeyiz. Halbuki Fransa'da da, Fransız Anayasası'nda da yapılan değişiklikte yerel yönetimler olarak nitelendireceğim işte komünler, departmanlar, rejyonlar veya İtalyan Anayasası'nda daha açık ifade edildiği biçimiyle yerel yönetimlerin veya bölge idarelerinin yasama yetkileri var. Dolayısıyla bizim aslında Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı'nı da bu bağlamda tam okuyup bütün maddeleriyle kabul ettiğimiz zaman onların gereğini doğru dürüst yerine getirebilmek bakımından merkezdeki parlamentonun dışında bölge, il veya başka şekillerde adlandırabileceğimiz yeni mahalli idare örgütlenmelerinde merkezdeki parlamentodan, merkezdeki yasama organından ayrı olarak bu bölgelerde de yasama yetkisi kullanabilecek birimlerin doğrudan o bölge halkı tarafından seçimle iş başına getirilebilecek şekilde bir düzenlemenin önünü açmamız lazım. Asıl tıkandığımız yer bana sorarsanız burası. Yani yeni anayasada, Türkiye'nin yeni anayasasında biz yerel yönetimler merkezi idare arasındaki ilişkileri yerel yönetimlerin daha özerk olması şeklinde düşünmeye çalışacaksak, bununla ilgili bir düzenleme yapacaksak, yasama yetkisinin münhasıran Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait olması şeklindeki bir düzenlemeyi mutlaka değiştirmek zorundayız. Ve tabii bizim hukuk tatbikatımız bu konuda geçmişten itibaren hak ve özgürlükler lehinde pek de iyi bir sicile sahip olmadığı için bunu belki biz de İtalyan Anayasası'nda olduğu gibi ayrıntılı bir biçimde yerel yönetim birimlerinin hangi konularda doğrudan yasama yetkisine sahip olacağı konusunda uzun bir liste yapabiliriz. Zannederim İtalyan Anayasası'nın içinde böyle uzunca bir maddeler listesi var. Yani yasama yetkilerinin hangi konularda, yani şey yetmeyebilir bize. Yerel yönetim birimleri doğrudan o bölgenin sorunlarını ilgilendiren konularda düzenleyici işlem yapma yetkisine, yani yasa yapma yetkisine sahiptir şeklinde bir anayasa prensibi koymak bizim açımızdan yeterli olmayabilir. Ama önce galiba en başta da şunu kabul etmemiz lazım ki devletin ülke bütünlüğü üniter devlet demek değildir. Bunu zihnimize yerleştirmeliyiz. Bu konuda belki burada bulunanlar değil ama genel Türkiye kamuoyunda bir zihniyet dönüşümüne ihtiyaç var. Değiştirilemez hüküm ülke bütünlüğüdür. Üniter yapı diye bir değiştirilemez hüküm bizim anayasamızda yoktur bir defa. Yani bunu bir kafamıza sokmamız lazım. Terim biraz ağır olsa bile bunu böyle söylemek gerekiyor galiba. İkincisi de üniter devletin de mutlaka merkeziyetçi olmasının gerekmediği, çok özel hatta yasama yetkisine sahip bölge meclisleriyle işleyen bir ademi merkeziyetçi, yerel yönetimlere bu derece geniş yetkiler veren bir sistemin üniter yapıyla pekala bağdaşabilir olduğu. Dolayısıyla bu kavramlar arasındaki bağlantının işte ülke bütünlüğü eşittir üniter devlet, o da eşittir merkeziyetçilik, idarenin bütünlüğü filan şeklindeki bir denklemin bizim zihnimizden çıkması lazım. Bu yeni anayasanın hazırlıklarında galiba en önemli mesele bu. Bunun da en önemli dayandığı yer, bana sorarsınız, mahalli idarelerin asli düzenleme yapma yetkisine yeni anayasada kavuşturulması. Yani yasama yetkisine sınırlı bir ölçüde tabii ki. Çünkü o bölgeyle sınırlı olacak ama değişen oranlarda mahalli idarelerin yasama yetkisiyle donatılan bir biçimde yeniden düzenlenmesini de düşünmek durumundayız. Çok teşekkür ederim.